Merhaba sevgili öğrenciler, bir E B A derste daha sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizin konusu paragrafın yardımcı düşünceleri. Sevgili arkadaşlar, ekranda bir ağaç görmekteyiz. Kökleriyle, gövdesiyle toprağa tutunmuş, e, dallarıyla, yapraklarıyla son derece görkemli görünen bir ağaç. Sevgili arkadaşlar, bu ağacı bir bütün olarak bize gösteren birden fazla şey var ama onu ayakta tutan bir gövde var. İşte o gövde bir yazının ana düşüncesi, temel düşüncesi. Ee, ağacın dalları, yaprakları, budakları ise o gövdeyi var eden, o gövdeyi böylesine görkemli gösteren e, yardımcı düşünceler. Paragraf bir düşünce etrafında şekillenen en küçük metin birimi arkadaşlar. Bu düşünceyi geliştirmek, açıklamak, e, ispatlamak, e, desteklemek için birden çok yardımcı e, düşünceye başvurulur. Ana düşünceye ulaşmamızı destekleyen, ana düşüncenin oluşumuna katkı sağlayan her bir düşünceye yardımcı düşünce demekteyiz. Ee, bir e, grafik üzerinde de bunu görmeye çalışalım. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, ana düşünce tek, her yazının bir tek ana düşüncesi vardır. Yazarın, şairin bize iletmek istediği tek bir mesaj, tek bir ileti vardır. Fakat bunu meydana getiren, işte o iletiyi oluşturan, o iskeleti oluşturan birden fazla yardımcı düşünceler, yardımcı duygular olabilir sevgili arkadaşlar. Bunu bir metin üzerinde birlikte değerlendirelim. Komşuluk bizim kültürümüzde en önemli sosyal kurumlardan biridir. Komşuluk ilişkileri özellikle köy ve kasaba gibi küçük yerleşim bölgelerinde sosyal dayanışma açısından çok önemli olduğu gibi ailelerin huzur ve güven içinde yaşamaları açısından da önemlidir. İyi komşuluk ilişkileri mutluluk ve sevincin paylaşılmasında, sıkıntı ve kederin göğüslenmesinde ayrı bir öneme sahiptir. Paragrafın konusu komşuluk arkadaşlar, komşuluk ilişkileri. Peki bu paragrafın yazarı bize özetle ana düşünce olarak ne iletmek istedi? Komşuluk Türk kültüründe önemli bir sosyal kurumdur dedi. Ana düşüncemiz bu. Peki bizi bu ana düşünceye götüren yardımcı düşüncelerimiz neler? Birlikte bakalım. Yazar der ki, iyi ilişkiler geliştiren komşular acıda ve kederde, sıkıntıda yan yanadır, dayanışma içindedir. İşte bu bir yardımcı düşünce arkadaşlar. Yine yazarımız komşuluk küçük yerlerde sosyal dayanışma açısından çok daha önemlidir demektedir. Belki büyük kentlerde de elbette önemli ama küçük yerlerde insanların birbirine ihtiyacı çok daha belki fazla olduğu için böyle bir yardımcı düşünce sundu yazar bize.
Yine yazarımız komşuluk aileler arası huzur ve güveni oluşturmada önemli bir sosyal bağdır, ilişkidir demekte bize. Yine e, ve son olarak komşuluk insan ilişkilerinin ve dayanışma kültürünün oluşmasında önemli bir etkendir, önemli bir e, kurumdur e, düşüncesini bizlere iletti ve tüm bu düşünceleri bir ana düşünceyle bize ulaştırdı. Sevgili arkadaşlar, bir öykücük üzerinden, bir anekdot üzerinden e, size yine yardımcı düşünce, ana düşünceyi nasıl oluştururu vermek istiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci. Murat, zaferle sonuçlanan Varna Savaşı'nın ardından savaş meydanını gezmektedir. Ancak üzgündür. Zira ölen düşman askerleri arasında hiç genç, e, hiç yaşlı yoktur, affedersiniz. Padişahın bu durgun halini fark eden bir komutan der ki, hayret doğrusu sultanım, aralarında hiç aksakallı biri yok. Ne yazık ki hepsi de çok gençmiş der. Sultan Murat şöyle yanıtlar komutanı. Eğer içlerinde aksakallı biri olsaydı bu haller başlarına gelir miydi? Sevgili arkadaşlar, anekdotumuz, öykücüğümüz bize ne anlatmakta? Ana düşüncesi nedir bunun? Büyüklerin tecrübesi genç kuşaklar için faydalanılması gereken önemli bir zenginliktir. Temel düşüncemiz bu. Peki bizi bu temel düşünceye götüren bu e, öykücükte başka hangi yan düşünceler, yardımcı fikirler var? Her şeyden önce hangi gerekçeyle yapılırsa yapılsın savaşlar insanlık için kötüdür, insanlığın kaybıdır arkadaşlar. Bir başka yan düşüncemiz, yardımcı düşüncemiz, gençlerin enerjisiyle yaşlıların tecrübesi birleştiğinde e, gerçekten güçlü bir toplum ortaya çıkar. Yazar e, bunu vermekte bize. Ve bir başka e, yardımcı düşüncemiz, gençlik bir ulusun geleceğidir arkadaşlar. Onun maddi ve manevi varlığı bir ulusun varlığı demektir. Bir ulusun zenginliği demektir. Sevgili arkadaşlar, bir de bir şiir üzerinden ana duygu ve o ana duyguyu besleyen yardımcı duygulara bakmak isterim. Aşık Veysel Şatıroğlu'ndan aldığımız küçük bir şiirimiz var. Çiçekler açar renk renk, dağları süsler gülerek, selleri önler emerek, ormandaki varlığa bak. Gemi olur suda yüzer, uçak olur gökte gezer. Kalem kağıt neler yazar, ormandaki varlığa bak. Ozan bize ana duygu olarak ağaç sevgisini, tabii ki buna bağlı olarak doğa sevgisini verdi arkadaşlar. Peki bizi bu ağaç sevgisine götüren düşünceler neler bu e, şiirde? Her şeyden önce orman diğer bitki ve hayvanlara, canlılara e, kucak açan, e, onların da yaşadığı son derece görkemli, güzel bir doğa parçası arkadaşlar. Düşüncelerimizden biri bu.
Bir başka düşüncemiz orman e, erozyonu önler, milli serveti korur demekte. E, erozyon toprak kaybı biliyorsunuz. E, bir başka yardımcı düşüncemiz gemiden uçağa, kağıttan kaleme. Bugün e, teknolojide ve yaşamımızda kullandığımız pek çok şeyin ham maddesini ağaca, ormana borçluyuz. Ve son olarak yazar diyor ki aslında tüm bunlarla birlikte orman milli bir servettir. Sevgili arkadaşlar, e, yardımcı düşünceleri bulurken hangi sorularla karşılaşırız? Ya da bir başka ifadeyle hangi soruları okuduğumuzda biz orada yardımcı düşünceleri aramak durumundayız? Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyorsa soru kökündeki cümle yardımcı düşünce arayacağız. Yine yazarın iletmek istediği düşünceler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyorsa yardımcı düşünceler arayacağız. Bu paragrafta vurgulanan düşünceler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor ise yine yardımcı düşünce arayacağız arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle bir metnin, bir yazının, bir paragrafın yardımcı düşüncelerini öğrendik. Bir başka dersimizde tekrar beraber oluncaya kadar hoşça kalın.